Onun sağında iki daha var. Solda bir üç daha var.
Bu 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 bu. Adamla aynı eve gireceğiz abi galiba. Oh maşallah. Vallahi ben aldım. Yanıyorum Fuat abi.
Ben sar maviye sarıya girdim. Yok kanka, iki vardı, ikisini de aldım. Biri sağdaydı.
Watch out!
Geliyorum.
Abi hileyi kapat da öyle oynayalım Lokka abi ya. Uy. Ha önümüz var önümüz. H S yedi. Helalsin Murat abi.
Ev baygın. Sol ev. Demir gel. Demir gel peşimden Demir.
Geliyorum Murat abi.
Lan bunu kim aldı? Sol.
Watch out!
Onu gördüm, yakın var abi de. Gördüm o yakında gördüm küçük evde.
Uy, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ben hemen şunlardan bir dokuz milim almam lazım.
Orada başka adam olabilir.
Aa, evet evet arkadaşı gidiyor arkadaşı gidiyor.
Solda. En solda bir tane daha.
Soldan arkadaşı gitti. Helal.
Yan.
Buggy geldi.
Tamam girmedim girmedim. Tepe geldi. Evi lootlamadım. Tekrar döneceğim oraya.
Tepenin canı sıfır.
Çıkamıyorum ya.
Abi çok iyi oynadık ya.
Bir dakika kanka.
Abi killer kaç? Bendeki on.
Volkan çaldılar. Kulübenin orada bir yerde bir şey olması lazım abi. Oradan çaldılar. Dıştan mı gideyim? Geliyorum. Evet sesini aldım. Üstten geliyor. Has been defeat.
Aha notlar bunlar. Bunlar not.
Last yes.
Lan dikey varmış. Araç geliyor. Volkan araç Volkan. Yok yok.
Adam durdu, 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 durdu.
O kadar adamın içinde geldi bana ateş etti ya. Üst katta balkonda. Balkonda kanka balkonda.
Araba geliyor, araba gidiyor, araba gidiyor drop'a.
Kanka o... Evet drop'a araba gidiyor. Tam karşımızdan. Tepe arkasında yavaşla kanka. Bak buggy burada durmuş. Drop da var. Soldaki evlere dön kanka.
Düşman görüldü.
Drop'u da arkamıza attı. Not. Yerde yatıyor, yerde yatıyor. Daha bir daha var. Tam sınırda atmışlardır kanka. Ona göre bir yerde dur. Bak orayı basan da var.
Araba gitti, araba gitti, araba gitti.
Volkan safe kal Volkan. Abi yanarız. Adam açıkta. Şu arabayla bizi dolaştırma.
Daha var, daha var. Hayırdır ya? Ben size diyorum ki yavaş dövün adamlar. İnsana vurur gibi vurur. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Gel, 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 gel.
Aa, Datça şurada durmuş.
Watch out!
Gördüm. Datça'yı gördüm. Bomba. Volkan bomban var mı? Kulübeye sallasana. Attım ben bir tane. Ya buralara bir yere düştü bomba da atan adam nerede? Yatıyor yatmasına da nerede yatıyor işte ibne. Sesini duydum diyecektim ki. Yok kanka aşağıda taş arkası. İşaretleyemedim. üç yüz ellideki taşta.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Aynen.
Neredesin lan kolsuz? Aa, taş beni vurdu. Volkan taş beni vurdu kanka. Ya abi ya. Şu oyun böyle verilir mi ya?